Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben Hasan. Şimdi sizinle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, ben ne zamandır video atmıyordum çünkü çok fazla hastaydım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte güçlük kasacağız. İnşallah güzel de geçer. O zaman haydi çok konuşmadan ilk maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, kesmeyeceğim. <coughs> Evet. Belen kayları geldi. Arkadaşlar ben burada e, Brock sevmem arkadaşlar. O yüzden Brock'u yasaklıyorum. Hiç güzel olmaz. Leon da yasakladı, tamam. Gitti gitti. Dynamike de yasaklamışlar. O zaman ben bir Fang'a alırım bence. Ya baz alayım ya ben. Baz iyi olur bence. Ultim de olsa güzel bir şekilde giderim ben. <clears throat> Ama arkaya böyle seslileri, karakterleri göre de bilebilirim. Mesela şu an Mortis seçsem ben bunları bayağı bir güzel alabilirim. O yüzden Mortis seçtim. Yine Mika sesi çok güzel arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bize bir tane Lu kötü yapıyor takımı. Başka çok iyi. <clears throat> İlk maçımıza giriyoruz. Evet. Şu an arkadaşlar hiçbir korkum yok. Çünkü baya bir kolay bir şekilde alırım ben bunları. O yüzden içim rahat. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Çok güzel. Arkaya orada dislike attı diye dislike atıyorum. Çünkü orada çok kudurdu. Orada öyle bir dislike attı ki sanki oyunu kendisi taşmış. Uf, orada hiç iyi olmadı. Colette sanki çok iyi oynuyormuş gibi güzel dislike'ını basıyor. Yine bu Mika sanki bütün herkesi öldürdüğü gibi dislike atıyor. Yani arkadaşlar bu roundu kaybetsek de diğer roundu kaybetmeyiz. Siz hiç merak etmeyin.
Yani sen artık üç aksesuarın hepsini de bu roundda harcarsan bizim kazanmamız biraz zor olur yani. Tamam, aldırmıyoruz. Daha dikkatli oynamaya çalışıyoruz. Biraz teselli edelim. Ya sen onu neden oraya apardın? O zaman tek V S atacağım ben. Böyle bakılırsa bunu aldık. Şimdi diğeri kaldı. Bunu da aldım ya arkadaşlar. Buradan maç döndü. Dislike'ımızı da atalım. Bu roundu kazandık arkadaşlar. Diğer roundu da inşallah kazanırız. Arkadaşlar galiba bir vs üç attım. Hayır, bir vs iki. Şu an arkadaşlar Mika çok kötü oynuyor. O bizim avantajımız. Hem de çok kötü oynuyor. Ya sen de bir git o tarafa sen. Yani o Surge bana fazla geldi. Biz onu hemen cacık aldık. Diğerlerinde de hemen bir şekilde girip kazanacağım bu maçı. Byron burada, tamam. Onu da aldık. Arkadaşlar adamların sonra kupasına bakacağım. Çünkü çok kötü oynuyorlar. Siz de görüyorsunuz. Ben de orada çok kötü oynadım ama bütün maçlar arkadaşlar diğer maçta olduğu gibi <coughs> belki bir defa kaybettik, sonra kazanacağız. Ya bunu da inşallah kaybetmeliyiz. Yani kaybetmeyi de istemiyorum.
Yani çok güzel. Arkadaşlar Surge adam ya, adam olmasın ama diğerlerine göre dislike atıyorum. Yoksa atmam arkadaşlar dislike. Amika bir ha, ulti doldurmuş. Ya keşke giderdim ya oraya. Keşke. Yine Amika salak gibi gelecek buraya. Ya böyle savunmatik oynayalım ya. Böyle hemen gitmeyelim. Çok güzel oyundu. Oyundu arkadaşlar. Surge gitti. Bu artık çok kolay bizim için. Ve ben de buradan bir maçı bitireyim. Çok güzel arkadaşlar oldu. Destan zafer de aldık. Evet. yedi dakika olmuş. O zaman bir maçta oynayalım. Ya zaman kısıtlı ya arkadaşlar. Yoksa ben de sizinle oynamak çok fazlasıyla istiyorum. Ama arkadaşlar şu an ben Mike istemiyorum. Ve Morty seçmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü fazla duvar var. Duvara falan toslanmaz fazla. O yüzden yani yakın mesafe böyle girdim. Geberten karakter hem seçeceğim. Yani bizde kesin çok kötü seçiyor. Yani sandviçi artık kimse. Ya söz ses en azından. Çok güzel. Ya adam oynuyor ya. Şu an bizim kampımız bence bunları kontrolüyor. Ben mesela Max'e Spike'ı bayağı bir kontrolüyorum. Ben bir hiper şarj alsam çok iyi olacak arkadaşlar. Bunların içinden geçerim.
Tamam. Oradan aldı. Ben de çok güzel bir ulti aldım. Şimdi adamların yerini güzel tespit edeyim. Gireceğim. Şimdi gireriz abi. Şu an Allah verdi girmeyelim. Arkadaşlar demin babam geldi, o yüzden videoyu kapatmak zorunda kaldım. Ya bu ult alsak ya sen de ne ne proymuşsun ya. Bütün maçı söylesek ben taşıyorum, kızgın basıyor. <coughs> Ya al ha, ne oldu? Ha. Salak. Şu an on sonuç beraberiz ama beraberlik yıldızı bozuyor. Bir ulti bir hiper şarj. Başka hiçbir şey istemiyorum ya. Artık onun satış hamleleri falan yapmayalım. Obba güzel. Maçı da indirdik. Gümüş oldu. Ama son bir savaş topu maçına da girelim. Sen gel. Sonra artık bitiririz videoyu. Sizi de özlemişim ya arkadaşlar. Yorumları kendinizi belirtin. Nasılsınız? Ya Brawl Pass'i yani şimdilerde alınmaz ya bence. Çünkü arkadaşlar bence hiç değmiyor ya. Ya ne kadar geliyorsa gelsin. Güzel. Olsun.
Şu an biz bunu bir buraya atalım. Hepimizin canı bayağı bir düşüktü. Ya en azından evet arkadaşlar, sessiz bir gol attık. Çok güzel, ben onu da aldım. İki dakikamız kalmış. Ben burada bir video duraklatayım. Sonra açarım. Evet arkadaşlar, bizim A F K krala göre maçı kaybettik. O neyse arkadaşlar. Ya amacımız güç kazmaktı. Kasık. Evet arkadaşlar, böyle tarz videoların gelmesini isterseniz iki saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup videolarıma da like at atabilirsiniz. Ve gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.